Hadi, hadi, hadi tamam bırakın çıkıyoruz hadi.
Yalnız ben ölsem bile sana Azrail'i getirecek kişi Altay. Biliyorsun değil mi?
Buyursun gelsin. Eğer becerebilseydi şimdiye kadar çoktan kurtulmuştu benden. Ondan sevdiklerini almak konusunda çok iyiyim. O da bunu biliyor. Şimdi de seni aldım.
Uzay. 34 Niğde Ceyhan Niğde 84-89 ve 34 Lüleburgaz Rize Trabzon 78-75. Aynı marka, aynı model minivan. Bir sokaktan girdiler, çıkış noktalarını bulabilir misiniz?
Kurt Bey, alanda hiç kamera yok. Yani yakından geçtiğin evlerin ya da iş yerlerinin güvenlik kamerası görüntülerine ulaşabiliriz ama biraz uzun sürer.
İyi misin? Bir tane yedim. İlk mi? Yok, bu dördüncü olacak. İyi, ben de seni çömez sanmıştım. Allah kahretsin. Korkut'u aldılar.
Sakin kalmanız lazım. Elimizden geleni yapacağız.
Korkut gitti diyorum. Kate her şeyi biliyor. Çekip öldürebilir.
Yapmak isteseydi alanda yapardı Kurt Bey. Bombayı da fırtınayı da alacağız.
Ne oldu? Niye bu kadar suskunsun? Bana yenildiğin için mi?
Savaş daha bitmedi. Yenilmiş sayılmam.
Sen öyle san. Çoktan bitti. Sadece ben son tetiği çekeceğim.
Hiç mi vicdanın sızlamıyor? Ha? Gerçekten hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Onlarca insanı öldürdün etkinlik merkezinde. Şimdi daha da fazlasını istiyorsun. Niye lan? Niye? Niye? Ha niye? Ne kazandıracak sana bunlar? Ha?
Zafer.
Zafer. Milyonlarca insanın canından kıymetli mi lan bu his? Binlerce yıldır ayakta duran bu şehirden kıymetli mi lan bu his? Ha? Zafer mi istiyorsun? Al karşındayım işte, öldür beni, zafer kazan. Ha?
O kadar kolay değil o. Ne söylesem de anlamazsın zaten. Sen, Altay ve diğerleri bir vatan sevdasıdır tutturmuşsunuz gidiyor.
İnsanız da ondan.
İnsanlık bu yüzyıl için değer kaybeden bir hisse. Yanlış yere yatırım yapmışsınız.
Ulan senin... Ulan bileyim, bileyim. Tamam, tamam bırak, bırak.
Kate Korkut'u almış çocuklar. İzlerini bulabilecek miyiz?
Nazlı uğraşıyor başkanım, arıyoruz.
Saat?
Henüz bilmiyoruz. O aktive etmeden bilemeyiz.
Aktive edildi. Korkut bu onun saati.
Kurt Bey, sana iyi bir haberimiz var. Fırtına saatini aktive etti. Nefes alabilirsin.
Oh çok şükür.
Konumu sizinle paylaştık. Eğer hemen harekete geçerseniz daha fazla uzaklaşmadan onu yakalayabilirsin. İyi avlar.
Hemen arabaya biniyoruz.
Açmıyor ya. Bir şey mi oldu acaba?
Dur hayatım. Çocuk belki yemek yiyordur, ne bileyim tuvalettedir, uyuyordur falan. Her dakika ulaşabileceksin diye bir şey yok. Hamdi, ya ver şunu, kimi arayacaksan ben arayayım. Yola bak sen hadi.
Yaz oraya rehbere. Değerli büyüğüm Akif Başkan yaz.
Yuh. <gasps> Hayatım adamı böyle kaydettin mi gerçekten?
Ya kızım, saygıda kusur etmemek lazım. Adam devlet adamı sonuçta. Sen ara.
Tabii tabii arıyorum.
Alo Akif Başkanım, hürmetler ben Hamdi. Başkanım kusura bakmayın sizi böyle aradım. Korkut'a ulaşmaya çalıştım da ben açmazlık da etmezdi genelde. Yani acaba bir şey mi oldu diye.
Kate'e karşı bir operasyon planladık Hamdi. Korkut içerideki adamı oynamaya devam edecekti ama Kate onun kimliğini öğrenmiş.
Ne oldu peki?
Kate Korkut'u aldı. Şu anda onların peşindeyiz. Şimdi burası biraz karışık. Biz seni haberdar ederiz.
Tamam başkanım, sağ olun. İnşallah sağ salim alırsınız Korkut'umu.
Hamdi ne oldu? Korkut'a bir şey mi olmuş?
Korkut düşman eline esir düşmüş.
Hamdi bak hemen geri dönmemiz falan gerekiyorsa geri dönelim, yardıma falan gitmen gerekiyorsa.
Koskoca teşkilat Hamdi'ye mi kaldı? İnşallah kurtarırlar aslanımı sapasağlam.
Yani inşallah hayatım.